Burası Endonezya. Ülke tamamen adalardan oluşan en büyük ülke olsa da dünyanın en büyüğü olacak kadar devasa değil. Avrupa ile kıyaslayacak olursak Portekiz'den başlayarak neredeyse Türkmenistan'a kadar uzandığını söyleyebilirim. Ülkeyi dikine Afrika'nın üzerine koyduğumdaysa çok ama çok ilginç bir görüntü ortaya çıkıyor. Çünkü uzunluğu neredeyse tüm Afrika kadar. Elbette kıyaslamayı yaptığım Turusay sitesi adalar arasındaki boşluğu silmemiş. Bunu belirtmekte fayda var. Yüz ölçümüne göre en büyük on beşinci ülke olan Endonezya aynı zamanda dünyanın en kalabalık dördüncü ülkesidir. İnanılmaz bir potansiyel taşıyan bu coğrafyada yaklaşık iki yüz yetmiş üç milyon insan yaşıyor. Başkent Jakarta'nın da üzerinde bulunduğu Java Adası iki bin on sayımlarına göre yüz otuz altı milyonluk nüfusuyla dünyanın en kalabalık adası konumundadır.
Ülkenin başkenti de bu ada üzerinde yer alan Jakarta şehridir ve konumuz tam da bununla alakalı. Çünkü Endonezya hükümeti başkentini başka bir şehire taşıma üzerine planlar yapıyor.